Şanlıurfa Adalet Sarayı'nda adalet nöbetimiz ikinci yıla giriyor. Ortada açık bir hukuksuzluk var. Bir adaletsizlik var. Annemle beraber her gün adliye önüne geliyoruz. Ve pankartımız arkamızda asılı. Talebimiz adalettir. Bu adalet talebi bir gün herkese lazım olacak şeklinde sloganımız devam ediyor. Davamızla ilgili adalet sağlanmadığı için Suruç'ta Hasan'da katliam yapan iki kişi, e, katliam yapanlar Suruç'ta gene iki, iki kişiyi evlerin önünde katlettiler. Dört yıldır Şanlıurfa'daki savcılar kullanılamaz hale getiren bu iki ambulansın hesabını kimseye soramıyor. Ama bu pankartımız sırf kamu duvarına değdiği için ondan fazla pankartımıza el konuldu. A K P içinde birçok milletvekili bizi arıyor. Bu durumdan rahatsız olduklarını dile getiriyorlar ve vicdanen yanımızda olduklarını dile getiriyorlar. Peki bu katliamı yapan, organize eden milletvekilini kim koruyor? A K P bu milletvekilini koruduğu sürece oy kaybedecektir. Urfa'da halk işine çıkacak yüzleri yoktur. Talebimiz adalettir. Hukuk sınırları içinde sonuna kadar, adalet gelene kadar adliyenin önünde nöbetimize devam edeceğiz.